Vitalika. Light the way.
Vitalika portalıyla kendi pratiğinizi kurup yönetmeye hazır mısınız? Bu hızlı rehberle tüm süreci sizin için inanılmaz kolay hale getireceğiz. Haydi, hemen başlayalım. Eğer platformda yeniyseniz tam da doğru yerdesiniz. Amacımız çok net. Sadece 5 dakika içinde profilinizden randevularınıza kadar her şeyi ayarlayacağız ve danışan kabul etmeye hazır olacaksınız. Her şeyin başladığı yer, yani en kritik adımla başlıyoruz. Profesyonel profilinizi tamamlamak. Unutmayın, bu sizin dijital kartvizitiniz olacak. Profilinizi oluştururken bu adımlar sizin temel taşlarınız. Düşünsenize, profesyonel bir fotoğraf anında güven yaratır. Doğru konum bilgisi yerel danışanların sizi bulmasını sağlar ve uzmanlık alanınız işte o danışanların aradığım kişi bu demesini sağlar. Bu alanları dikkatle doldurarak ilk andan itibaren harika bir izlenim bırakın. Şimdi burası çok ama çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Bu slayttaki uyarı hayati. Profil bilgilerinizi sadece bir kez düzenleyebiliyorsunuz. Bu yüzden her şeyi ama her şeyi ilk seferde doğru girdiğinizden emin olun. Çünkü sonradan yapılacak bir değişiklik için destek ekibiyle iletişime geçmeniz gerekecek. Yani bu adımı sakın aceleye getirmeyin, olur mu? Profilinizi başarıyla tamamladığınızda ne oluyor peki? Başvurunuz inceleniyor, onaylanıyor ve size bir VPP yani Vitalika Profesyonel Kartı veriliyor. İşte bu kart portalın tüm gelişmiş özelliklerine tam erişim biletiniz demek. Harika, profilimiz tamam. Şimdi de işin mutfağına, yani sunduğunuz hizmetleri yöneteceğiniz merkezi komuta odanıza, kontrol paneline geçelim. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Burası sizin vitrininiz, hizmetlerinizi sunduğunuz yer. Doğrudan bağlantı sayesinde bir danışan anında size ulaşabilir, rezervasyon masasıyla takviminizde yerini ayırtabilir, online merkezde ya da evde hizmetleriniz için ücretlerinizi de buradan kolayca belirleyebilirsiniz. Her biri işinizi kolaylaştıran güçlü bir araç aslında. Ve işte size altın bir kural. Kontrol panelinde herhangi bir hizmeti açtığınızda ya da bir ayar yaptığınızda, yaptığınız o değişikliğin geçerli olması için kaydet düğmesine basmayı asla ama asla unutmayın. Bu çok basit ama bir o kadar da hayati bir adım. Danışanlarınızla daha özel bir bağ kurmak ister misiniz? Topluluk seçeneği tam olarak bunun için var. Kendi özel grubunuzu oluşturabilir, bir başlık ve açıklama ekleyebilir, hatta sadık danışanlarınız için VIP bir üyelik sunarak onlara özel içerikler bile sağlayabilirsiniz. Sıradaki adımımız zamanınızı yönettiğiniz yer. Yani rezervasyon alacağınız zaman dilimlerini kontrol ettiğiniz takvim. Burası sizin dijital ajandanız gibi düşünebilirsiniz.
Danışanların sizden randevu alabilmesi için ne zaman müsait olduğunuzu sisteme girmeniz yeterli. Çok basit. Hangi hizmeti, hangi tarih ve saatte sunacağınızı seçiyorsunuz. Sonra seans süresini ve bu programı kaç kez tekrarlamak istediğinizi belirtiyorsunuz. Gerisini sistem sizin için hallediyor. Bakın, bu örnek sistemin ne kadar pratik olduğunu mükemmel bir şekilde gösteriyor. Diyelim ki sabah 8'de başlayan 30'ar dakikalık 4 seans oluşturmak istediniz. Sistem sizin için otomatik olarak 8, 8.30, 9 ve 9.30 randevularını takviminize şak diye ekliyor. İşte bu kadar basit. Şimdi de işin finansal kısmına, yani nasıl fatura kesildiğine ve gelen rezervasyonların nasıl takip edildiğine bir göz atalım. Bir danışana fatura göndermek mi? Sadece birkaç tık uzağınızda. Fatura ekleye tıklayın, danışanın Telegram kullanıcı adını ve TON Coin cinsinden tutarı girin. Göndere bastığınız anda fatura doğrudan danışanınıza ulaşıyor. Bu bölümde iki önemli görünüm var. Aralarındaki farkı bilmek önemli. Bekleyen rezervasyonlar kısmı, danışan tarafından onaylanması gereken seansları size gösterir. VIP topluluk geçmişi ise ücretli topluluğunuza kimlerin katıldığını, yani abone listenizi sunar. Ve geldik bu yolculuğun en tatlı kısmına, emeğinizin karşılığı. Yani kazançlarınıza nasıl erişeceğinizi ve bunları nasıl çekeceğinizi göreceğiz. Cüzdan bölümüne girdiğinizde işte bu slayttaki gibi mevcut bakiyenizi TON Coin cinsinden net bir şekilde göreceksiniz. Bu rakam portal üzerinden elde ettiğiniz tüm kazancınızın toplamıdır. Kazancınızı kişisel cüzdanınıza aktarmak için yapmanız gereken sadece iki basit adım var. Çekmek istediğiniz miktarı girin ve çek düğmesine tıklayın. Hepsi bu kadar. İşlem bu kadar kolay ve anlaşılır. İşte bu kadar. Profilinizden ödemelerinize kadar tüm portalınız artık hazır ve sizi bekliyor. Şimdi en önemli soruya geldik. Bu güçlü araçlarla ilk olarak kimin hayatına dokunacaksınız?